Şiirlerim, kalbimin kimsenin duymadığı sesidir. Konuşarak değil, yazarak iyi anlatırım ben beni. Şiirlerim, derenin çakıl taşlarına çarpışının sesidir bazen, bazen taze bahar kokusu, bazen bir bülbülün dökülen gözyaşı gül yaprağına. Suskunluğumun feryatlarıdır çokça. Çocukluğuma özlemim, sevdiklerime hasretimdir. Hangi gözler değecek dizelerime bilmem. Ama dilerim ki yazdıklarım her gönle dokunsun. Şiirin sırrına erenlere selam ile. Beni hatırla. Gecenin sesini dinlerken, durgun sularda, gölgeni seyrederken ya da. Beni hatırla, gülümsediğinde bir çiçeğe, yaslandığında bir ağaca. Hani bir gün gelirsem diye başlayan tüm cümlelerin için. Bir de yağmura yazdığım, rüzgara bıraktığım öykümüz için. Unutmanın şerbeti seni iyileştirirken benim yaralarım kanayacak yeniden. Sen o şerbetle mestken ben sarıp sarmalayamam ciğerimdeki kesikleri. Unutmanın şerbeti seni iyileştirirken ben yok olacağım. Toprağa karışamadan, bulut olamadan. Papatyaları titreten rüzgarlarda, durgun sularda, kıyısında kurbağaların şarkı söylediği ırmaklarda, yaslandığın ağaçlarda beni hatırla, beni hatırla.